Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle zarif güzel bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz oldukça zarif duruyor. Kendinden gördüğünüz gibi lastik istemeyen kendinden modelli olan bir örgü. Arka yüzünde bir işlemimiz yok arkadaşlar. Arka yüzü hep ters olarak gidecek. Bu örgüyü altına istediğiniz tarzda bir lastikle de başlayabilirsiniz. Ben örgümü 3,5 numara şiş ve angora simli iple ördüm arkadaşlar. Modelimizin kat sayısı da 14 ilmek ve katları artı 1 artı kenar ilmeklerinden oluşuyor. Dediğim gibi hem lastikli hem lastiksiz kullanabilirsiniz. Ben şimdi normal kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şişle size modelimi göstereceğim. Ben lastik başlamayacağım için şöyle çift şiş üzerine başladım arkadaşlar. Alt tarafında toplama yapmaması açısından. Şimdi ön yüze gelebilmek için ilmeklerimi düz olarak öreceğim arkadaşlar. Alt kısmında haraşa çizgisi oluşturması için. Şu şekilde bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum ve ön yüzde modelimizin ilk sırasıyla örgümüze başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyim. Ben bir sıra düz örgümü ördüm. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz, bir doladım, iki düz, bir ters, iki düz. Hemen arkasına arkadaşlar 3 tane üçlü kesim yapacağım. Şu ortadaki ilmeği çıkartıyorum. Birinci ve üçüncü ilmeğimi ikisini birlikte topladım ve bu çıkarttığım ilmeği de üstünden geçirerek burada düz örgü gider şekilde bir sıra oluşturacağız arkadaşlar. Bu şekilde 3 ilmeğimi topladıktan sonra 2 tane düz, bir ters, 2 düz, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, 2 tane düz, bir ters, 2 düz. Ben arkadaşlar model geçişlerini daha düzgün görmek adına iki tane model üzerinden anlatım yapacağım sizlere. Şimdi tekrar üçlü kesime geldik. Ortadaki ilmeğimi şu şekilde çıkardım. Birinci ve üçüncü ilmeğimi topladım ve ikinci ilmeğimi de diğer iki ilmeğin üzerinden atlatarak şu şekilde bir kesim yaptım. 2 düz, Bir ters, pardon, bir ters, iki düz, bir doladım, bir düz ördüm ve kenar ilmeğimle ilk sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Arka sırada arkadaşlar bir işlemimiz yok. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz ve ön yüzde buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra burada iki tane ters öreceğim. İki tersten sonra bir doladım, iki düz, bir ters, bir düz. Burada üçlü kesim olan yere geldik arkadaşlar. Şu ortadaki ilmeğimi çıkartıyorum. Bir ve ikinci ilmeğimi şu şekilde birlikte topladım. Çıkarttığım ilmeği de üstünden geçerek bu şekilde bir üçlü kesim yapıyorum. Bir tane düz, bir ters, iki düz, bir doladım. Şimdi burada 3 tane tersim var arkadaşlar. Bir doladım, 2 tane düz, bir ters, bir düz. Şimdi tekrar burada üçlü kesim olan yere geldim. Ortadaki ilmeğimi şu şekilde çıkartıyorum. Bir ve ikinci ilmeğimi topladım ve çıkarttığım ilmeği de üstten atarak bu şekilde üçlü kesim yaptım. Bir tane düz, bir ters, iki düz, bir doladım, bir, iki düz ve kenar ilmeğimle sıramı tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyiz. Modelimiz yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada 3 tane düz, bir doladım, 2 düz ve bir ters. Burada bir üçlü kesimimiz var arkadaşlar. Şurada ortadaki ilmeğimi alıyorum. Birinci, ikinci ilmeğimi arkadan kestim ve aldığım ilmeği de üstünden geçirerek gördüğünüz gibi şu çizgiyi oluşturuyoruz burada üçlü kesimde. Kesimimizin yanında bir tane ters var. 2 düz, bir doladım. Şimdi burada 2, 3, 4, 5 tane düz örüyorum. Bir doladım.
2 düz, bir ters. Burada üçlü kesim yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şu çizgiyi gördüğümüzde şöyle ortadaki ilmeğimi alıyorum. 2 ilmeği şu şekilde kestim. Aldığım ilmeği de üstünden geçirerek bu çizgime devam ediyorum arkadaşlar. Bir tane ters, 2 düz, bir doladım. 1, 2, 3 düz ve kenar ilmeğimle bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi burada 4 tane ters. Bir doladım, 2 tane düz. Hemen burada üçlü kesimimi yapıyorum. 2 ilmeğimi kestikten sonra 3. ilmeğimi de şu şekilde üstten geçirdim. 1, 2. Biraz ördükten sonra zaten arkadaşlar modelimizin ilmek yönleri size nasıl örüleceğini gösteriyor. 3 ilmek topladıktan sonra 2 tane düz ördüm. 1 doladım ve burada 7 tane ters öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir aşağı sırada 5 tane düz örmüştük. Şimdi 7 tane ters örüyorum. Bir ters bir düz olarak burada haroşa çizgileri oluşturuyoruz. Bir doladım. 2 düz. Hemen burada bir üçlü kesimimi yapıyorum. 2 düz. Bir doladım. Burada 4 tane tersim var. 1, 2, 3, 4 ve kenar ilmeğimle bu sırayı da bu şekilde tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, modelimiz yavaş yavaş oluşmaya başladı. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, bir ters, 2 düz, bir ters, bir doladım, bir düz ördüm. Şimdi buradan sonra gördüğünüz gibi çizgili olan yerime geldim. Burada 3 tane ilmeğimi topluyorum. 3 ilmeğimi topladım. 3 ilmeğimi topladıktan sonra tekrar bir düz, bir ters, 2 düz, bir ters, bir düz, bir ters, 2 düz, bir ters, Ve burada bir doluyoruz. Şurada arkadaşlar dolamamızı yapmamışız. Hemen geri sökelim. Şimdi kesimimizi yaptıktan sonra bir tane düz ördükten sonra şurada bir dolamamız var arkadaşlar. Bunu unutmuşuz. Tekrar bunu doladık. Şimdi burada bir ters, iki düz, bir ters, bir düz, bir ters, iki düz, bir ters. Dolama yaptığımız yere geldik tekrar ve bir doluyorum burada. Doladıktan sonra bir tane düz. Burada yine üçlü kesimi yapıyorum ve aldığım ilmeği de üstünden geçiriyorum. Bir tane düz, bir doladım. Doladıktan hemen sonra bir ters, iki düz, bir ters, bir düz ve kenar ilmeğimle bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, tekrar modelimin ön yüzünden devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, bir ters, iki düz, bir ters, bir düz ve bir tane doladım. Burada artık düz ilmeğim kalmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kesimimizi yapacağız. Burada üçlü kesimimi yapıyorum. Üçlü kesimi yaptım. Hemen tekrar bir daha doladım. Bir düz, bir ters, iki düz, bir ters, bir düz, bir ters, iki düz, bir ters ve bir düz. Hemen burada doluyorum. Kesimin olduğu yere geldim. Burada da bir üçlü kesim yapıyorum. Kesimimi yaptım ve bir tane doladım. Bir düz, bir ters, 2 düz, bir ters, bir düz ve kenar ilmeğimle modelimin ilk bölümünü bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Şimdi arka sırayı ördükten sonra modelimizin ikinci bölümüne geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ön yüze geldim. Şöyle göstereyim. Modelimin ilk bölümünü şu şekilde tamamlamış oldum. Şuradan göstereyim arkadaşlar. Şuraya kadar örmüş bulunduk arkadaşlar. Şimdi burada modellerimizin yeri değiştirerek örgümüze devam edeceğiz. Şimdi ilk bölümü tamamladık. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Dediğim gibi yerlerini değiştirerek modeli tamamlayacağız. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden hemen sonra bir tane sola kesim yapıyorum. Sola kesimden sonra iki düz, bir ters, iki tane düz, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. 2 düz, bir ters, 2 düz. Şimdi burada arkadaşlar toplayacağımız yere geldik. Ortadaki ilmeği çıkartıyorum. Kenardaki ilmeklerimi ikisini birlikte topladım. Ve 3 ilmeğimi birlikte kestim. Burası da ortadaki ilmeğimin merkez sırasına geldi arkadaşlar. Üçlü kesimin olduğu yer. Şimdi üçlü kesimden hemen sonra tekrar iki tane düz, bir ters, iki düz, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, iki düz, bir ters, iki düz ve burada da sağ kesimi yapıyorum. Kesimleriniz ilmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir arkadaşlar. Kenar ilmeğimle bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyiz. Şurada ilk başladığımızda iki tane modelle başlamıştık. Şimdi yanlarda birer yarım model, ortada bir tane tam model olmak üzere modellerimizi yarım yarım böyle devam ederek gideceğiz arkadaşlar. Modelimiz birbirini tamamlayarak giden bir örnek. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Hemen bir sola kesiyorum. Kesimlerimiz yine aynı yerden devam edecek. Bir tane düz, bir ters, iki düz, bir tane doladım.
Doladıktan sonra burada, evet, doladıktan sonra burada 1, 2, 3 tane tersimizi yapacağız. Şuradaki yaptığımız işlemi bu tarafa aldık arkadaşlar. 3 tersten sonra bir doladım. 1, 2 düz, bir ters. Şurada bir tane düz örüyorum. İkinci düzümü kesmeme katacağım burada. Ortadaki kesim yerimden devam edeceğim. Şöyle ikisini topladım. Diğer ilmeğimi de üstünden atarak üçlü kesimi yaptım. Bir düz. İlmeklerimizin yönü zaten örüleceği şekli gösteriyor arkadaşlar. Bir tane ters, iki düz, bir doladım. Burada 3 tane ters örüyorum. Bir doladım, iki düz, bir ters, bir düz ve burada bir sağ kesim yapıyorum. Burada yarım model olduğu için bir tane kesim yapıyoruz ve kenar ilmeğimle bu şekilde sıramı tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyiz. Modelimiz gördüğünüz gibi şurada bütün olarak çıkmak üzere. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Burada kesimime devam ediyorum. Bir sola kesim. Bir sola kesimin arkasından bakın burada ters ilmeğim var. Bir ters, iki düz, bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz örüyorum. Bir doladım, 2 düz, bir ters. Bir tersten sonra bakın arkadaşlar burada artık kesim yerine geldik. İlmeğimiz yok. Bir tersten sonra hemen üçlü kesimi yapıyorum. Şöyle bir üçlü kesimi yaptıktan sonra bir tane ters, 2 düz, bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz. Bir doladım. 1, 2 düz, bir ters, hemen bir sağ kesim yapıyorum. Kenar ilmeğimle bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, modelimiz çıkmaya devam ediyor. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Hemen buradan sola kesimi yapıyorum.
Sola kesimi yaptıktan sonra önümde iki tane düz ilmeğim var. İlmeklerimiz bize örgünün yönünü gösteriyor arkadaşlar. İki düzden sonra bir doladım. Burada ters öreceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ters. Bir doladım. İki tane düzüm var. Hemen burada bir üçlü kesim yapıyorum. İlmeğimi de üstünden atlattım. 1, 2 düz, bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ters. Bir doladım. 2 düz, 2 düzden sonra bir sağ kesim yapıyorum. Yarım modelimi bu şekilde sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyiz. Modelimize devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir sola kesim. Burada bir tane düz ilmeğim kaldı arkadaşlar. Onu da ördüm. Bir tane doladım. Doladıktan sonra bir ters, iki düz, bir ters, bir düz. Bakın bu bir düzümün olduğu yer merkez kesim sırasının olduğu yer arkadaşlar. Modelimizin sağlamasını da bu şekilde yapabiliriz. Bir düzden sonra bir ters, iki düz, bir ters, bir doladım, bir tane düz. Hemen burada bir üçlü kesim yapıyorum. Üçlü kesimimi şu şekilde yaptım. Bir tane düz. Şimdi şu modelimin alt kısmını burada oluşturuyorum. Şurada oluşturduğum modeli ve bu modeli de tekrar üstünden devam ederek bu şekilde modelimizi götüreceğiz. Şimdi bir tane düzden sonra buralar biraz karışık gelebilir aslında ama biraz alıştırma yaparsak kolaylıkla öğrenebiliyoruz. Bir tane doladım. Dolamamın hemen arkasından bir ters, iki düz, bir ters ve şu merkezdeki ilmeğim arkadaşlar buraya düz geliyor. Bir ters, iki düz, bir ters. Bir doladım, bir düz ördüm ve bir sağ kesim yapıyorum. Ve kenar ilmeğimle sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum.
Evet arkadaşlar, modelimin son sırasına geldim. Bu sırayı yaptıktan sonra modelimizi bitirmiş olacağız. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Hemen burada bir sola kesim yapıyorum. Burada ördüğümüz ilmeğimiz bitti. Sola kesimden sonra bir doladım. Bir tane düz. Bir tane ters. İki düz. Bir ters. Bir düz. Bir ters. İki düz. Bir ters. Bir düz. Ve burada bir tane doluyorum. Burada kesim yaptığımız yere geldik. Burada bir üçlü kesim yaptım. Burada da ilmeğimi 1'e düşürdüm. Gördüğünüz gibi şu alt sıradaki işlemi yapmak için. Tekrar doladım. Bir düz, bir ters, iki düz, bir ters. Merkez ilmeğimiz kesimimizin olacağı yer. Bir düz, bir ters, iki düz, bir ters ve bir düz. Bir doladım ve buradan sağ kesim yaparak modelimin son sırasında bu şekilde tamamlamış oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimin bitmiş hali bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi burada yarımşar modelim, burada bir tane modelim var. Ve bu modelim şunların üstüne tekrar böyle döndüre döndüre devam edeceğiz. Şimdi modelimi bitirdim. Tekrar ikinci modelin ilk sırasıyla size modelimin yerleştirmesini birlikte yapalım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi birinci sıraya tekrar döndük. İlk sırada yaptığımız işlemleri tekrar burada tekrar edeceğiz. Bir tane düz. Bir doladım. Bir, iki tane düz. Bir tane ters. Bir, iki tane düz. Aslında ilmekler bize ne yapmamız gerektiğini gösteriyor. Şimdi merkez olan yere geldim. Burada bir üçlü kesimimiz var arkadaşlar. Şu şekilde ikisini topladım ve diğer ilmeğimi de üstünden atlatarak kesimime başladım. İki tane düz, bir ters, 2 düz, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Şimdi burada iki düzüm var. Bir ters, bir, iki düz. Yine burada kesim yerime geldim. Ortadaki ilmeği çıkartıyorum. İki ilmeği şöyle topladım. Diğer ilmeği üstünden geçirerek üçlü kesimimi yaptım. İki tane düz, bir tane ters, iki tane düz, bir doladım, bir düz ve kenar ilmeğimle bu şekilde ikinci modelimin de ilk sırasını sizler için yerleştirdim arkadaşlar. Modelimin görünümü bu şekilde, tekli model. Bu da çoklu model arkadaşlar. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest, Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.